Arkadaşlar. İlk defa oynuyorum Bedwars'ı ama ws10 cako Bedwars oynamıştım. Orada 13 level seviyedeydim. Arkadaşlar. Birisine katıldı galiba. Bak sen neden bana istek atıyorsun ki? Kabul ettim işte ya. Kanka bak. Bak bak arkadaşlar, bak bak. <clears throat> Açılacaktır. Bence 1 ve 1 yapıyordu. 1 ve 1 yapıyordu arkadaşlar. Ama ben bir seviyeyim. Bir seviyeyim. Bak görüyorsunuz ya. Bak görüyorsunuz. Bir seviye gösteriyor bana. Arkadaşlar girdi gerçekten. Adam benim takımımda. Gerçekten. 2 2 ve 2 2 biz 2 ve 2 2 ve 2 2 ve 2 2 ve 2. Bak arkadaşlar 2 ve 2. Bir sürü 2 var. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane var ama sarıda bir tane var. Ananı canımı azalttım. En azından şey alabiliyorum ki. Ay. 4 11 13 14 demirim var. Dur. Kanka ben bunu alacaktım. Bunu al. Şunu blokları koyalım. Kanka blokları koyacağız. Ne yapacağım ben? Bende o kadar çok blok yok ki. Kanka bana yardım edecektirdin. Bak kendim düştüm ya. Vo. Vo. Tamam. İyi. Şimdi okey. Ne? Tamam. Yatak silindi kanka, yatak yatak. Yatak silindi kanka. Bak sen görmedin mi orada çıktığını? Hadi gidelim. 32 bloklar var. Yetecek şey var. Tamam. Geldi şimdi.
Bir tane daha blok. Şimdi onlara takımına gideceğiz. Blokları geri ver. Alacağım. Onlara gidiyoruz arkadaşlar. Öf. Bir tane beyaz var. Tamam. Şimdi savaşmak zamanı. Hadi lan. Ananı. Goodbye. Ama bu arada 526 abone olduk. Teşekkür ederim arkadaşlar. Adam kır lan ondan. Ya ben kıracaktım. Ah tamam, ne güzel. Demir set alacaktım. Aa, o kadar da değil. 120 olması lazım kanka. Şuna bakın ya. Şuna bak. Demir set aldık. Şimdi onlarla savaşacağız. Duruyor. Ya da şey yok. Blok. D, V, D. Kılıcım ve güçsüz kılıcım. Bakın. Şöyle bak. Güçsüz, güçlü. Aa, bu biraz güçlü. Hadi gidelim. Oturuncu pembe takım. Goodbye. <laughs> Şimdi onlar. Ne o? Ne o? Aferin çocuğum. Biz az kaldı onları öldü. Bize. Hadi gel. Gel. Başlamak mıyız? Gel.
Ya kanka, şuna bak ya, bu kız benim canımı azalttı ya. Onun yüzünde. Bomba mı? Torla. Tamam. Basayım mı kanka? 100 canım var. Ama bir seviyeyim. İlk başlıyorum şimdi bu hesabımda. Hadi gidelim kanka bu. <laughs> Başlasın mı? Oo, aldım. Oha. Bir sürü çıktı gerçekten. Yok. Kıramıyorum ya. Yenisini alayım. Ve bunu alayım. İyi. Şimdi. Al. Şimdi onlara çalışma. Pembe takımla savaşacağız. Pembe takımla savaşacağız. Onun mor takım var. Onun mor takım var. Mor takım var. Mor takım var. Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan, gel lan, gel lan, gel lan. Şuraya ananı ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Oha. Hadi git git. Ana ama nasıl bir ışınlanma o? Ama o nasıl bir ışınlanma? Nasıl bir ışınlanma? Aldık. Aldık. Şimdi onlarla çalışacağız. Değil mi kankam? Ya anlamıyorum. Onlarla çalışacağız. Ya! Ah! Bak kanka beni yardım etmedi. <gasps> Git lan başımdan. Dragon var. Dragon. Dragon. Öldürdüm kanka. Easy game. Bu easy silly game. Easy silly silly game. Gerçekten ama iki seviye değilim da şu arada. Adam mısın? Şuna!
Kıramazsın. Elmaslarını aldım. Şimdi onların kıracağız. Öyle mi? Kanka aga. Arkadaşlar, bu arada siz de abone olmasınızı istiyorum. Lütfen abone olun. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ondan sonra abone olursunuz. Arkadaşlar, görüşürüz.